Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza 4. ünite konularıyla devam ediyoruz. Konularımız doğrusal denklemler ve eşitsizlikler. Burada birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler nasıl çözülür? 169. sayfadaki alıştırmalar ile bakacağız. Birinci alıştırmamızda aşağıdaki birinci dereceden bir bilinmeyen denklemleri çözerek denklemlerdeki x değerini bulunuz demiş. Evet, A'yı yapalım burada. Öncelikle payda eşitlemeliyiz. Kesirlerle toplama varsa mutlaka payda eşitlenmelidir. 5 ile 2x'in çarpımı 10x bölü 5 kere 3 15 artı 3 ile x'in çarpımı 3x bölü 3 kere 5 15 eşittir 39. Şimdi burada paydalar eşitlendikten sonra paylar toplanır, paya yazılır. Yani 13x, 10x, 3x daha 13x bölü 15 eşittir 39 olur. 39'un paydası 1'dir. İçler dışlar çarpımı yapıldığında buradan 13x ile 1'in çarpımı 13x, 15 ile 39'un çarpımına eşittir. Şimdi biz x'i yalnız bırakmak için her iki tarafı da 13'e bölmeliyiz. Çarpmadan, sadeleştirmeden yararlanmak için direkt bölebiliriz. 13'ler sadeleşir. X yalnız kalır. Burada 39'u 13'e böl 3, 13'ü 13'e böl 1, 15 ile 3'ün çarpımı da 45. Buradaki x 45'tir. Bir gelelim B'yi bulmaya. 7'yi karşıya atıyoruz. X eksi 3 bölü 2 eşittir 47 eksi 7. Buradaki artı 7 karşıya eksi 7 olarak geçer. Sonrasında x eksi 3 bölü 2 eşittir 47'den 7 çıktı 40 olur. 40'ın paydası 1'dir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x eksi 3 eşittir 2 çarpı 40'tan 80 olur. Eksi 3'ü karşıya atıyoruz. X eşitliğin bir tarafında yalnız kalır. Eksi 3 de karşıya artı 3 olarak geçer. X eşittir 83 olarak bulunur. C'de ise direkt içler dışlar çarpımı yapalım burada. 3 ile 3x eksi 7 çarpılırken 3 çarpı 3x eksi 7. Yani 3x eksi 7 parantezin içine yazılır. X ile de 2 çarpılırken 2 çarpı x 2x olur. Sonra bu 3 parantezin içine dağılır. 3 kere 3x 9x, 3 kere eksi 7 eksi 21, o da eşittir 2x'e. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 2x'i 9x'in yanına eksi 2x olarak alırız. Eksi 21'i de karşıya atarız. Artı 21 olarak geçer. 9x'ten 2x çıktı 7x eşittir 21. Her iki tarafı da 7'ye bölerek x'i yalnız bırakırız. 21'in 7'ye bölümü 3'tür. Buradaki x de 3 çıkar. Şimdi Ç'yi yapalım.
C'de 88'in paydası 1'dir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 11x ile 1'in çarpımı 11x, 4 ile 88'in çarpımına eşittir. Her iki tarafı da 11'e bölersek x'i yalnız bırakmak için bu 11'ler sadeleşir, x eşitliğin bir tarafında yalnız kalır. 11 ile 88 sadeleşir. 11 11'e böl 1, 88 11'e böl 8, 4 kere 8 de 32'dir. Buradaki x değerimiz 32 olur. Evet, D'yi yapıyoruz. D'de 2'yi parantezin içine dağıtarak yazalım. 2 ile x'in çarpımı 2x, 2 ile eksi 7'nin çarpımı eksi 14 eşittir x artı 6. Sonra bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. X'i buraya, 2x'in yanına eksi x olarak alalım. Eksi 14'ü de karşıya 6'nın yanına artı 14 olarak alırız. 2x'ten 1x çıktı 1x, 6, 14 daha 20. Buradaki x değerimiz de 20 olur. 6'nın paydası 1'dir. D'de. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 1 ile 9x eksi 6'nın çarpımı 9x eksi 6'dır. 5 ile 6'nın çarpımına eşittir. 5 kere 6 da 30'dur. Eksi 6'yı karşıya atarsak 9x eşittir. 30'un yanına eksi 6 artı 6 olarak geçer. 9x eşittir 36 olur. Her iki tarafı da 9'a bölersek x buradan 4 olarak bulunur. İkinci çalışmamızda ise yandaki tabloda birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler verilmiştir. Denklemleri çözerek tablodaki renkli bölgelere x değerini yazınız demiş. Evet, burada birinci denklemimizde artı 3'ü karşıya atalım. X bölü 14'ü de bu tarafa getirelim. X bölü 7'nin yanına eksi x bölü 14 olarak gelir. 8'in yanına da 3, eksi 3 olarak geçer. Şimdi sonrasında ne yaparız? Payda eşitlememiz gerekir. Bunu 2 ile genişletelim. 2x bölü 14 eksi x bölü 14 eşittir 8 eksi 3 5'tir. 2x'ten 1x çıktı. 1x bölü 14 eşittir 5 olur. 5'in paydası 1'dir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x ile 1'in çarpımı x, 14 ile 5'in çarpımı da 70'tir. Evet, 17'nin paydası 1'dir. İçler dışlar çarpımı yaparsak 1 ile x eksi 5'in çarpımı x eksi 5 eşittir. 3 ile 17'nin çarpımına x eksi 5 eşittir. 3 çarpı 17 51. Eksi 5'i karşıya atarsak 51'in yanına artı 5 olarak geçer. X eşittir 56 olur.
Evet, burada da şu 2x bölü 3'ü bu tarafa alalım. X'in yanına eksi 2x bölü 3 olarak alalım. Öbür tarafa da eksi 1'i 6'nın yanına artı 1 olarak götürelim. Şimdi bakalım. Çocuklar payda eşitlememiz gerekir. X'in paydası 1. 3 ile genişletirsek 3x bölü 3 eksi 2x bölü 3 eşittir 6 artı 1 7'ye. 3x'ten 2x çıktı 1x bölü 3 eşittir 7 olur. 7'nin paydası 1'dir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 1 ile x'in çarpımı x, 3 ile 7'nin çarpımı 21 olur. Diğer denklemimizde ise bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Eksi 7'yi karşıya atalım. 4'ün yanına artı 7 olarak. X'i de 3x'in yanına eksi x olarak alalım. 3x'ten x çıktı 2x. 4 artı 7 de 11 olur. Her iki tarafı da 2'ye bölersek 2'ler sadeleşir. X buradan 11 bölü 2 olarak bulunur. Üçüncü alıştırmamızda ise yandaki ABCD dikdörtgeninde AB uzunluğu A eksi 1 santimetre ve BC uzunluğu A bölü 3 artı 2 santimetredir. ABCD dikdörtgenin çevre uzunluğu 26 santimetre olduğuna göre CD uzunluğu kaç santimetredir demiş. Evet, denklemimizi kuralım ve öncelikle buradan A'yı bulalım. Şimdi çevre bulunurken 2 ile kısa kenar artı uzun kenar çarpılır. Yani uzun kenarla kısa kenarın toplamı 2 ile çarpılarak çevre bulunur. Burada çevremiz 26 ise 2 çarpı kısa kenarımız A bölü 3 artı 2, uzun kenarımız ise A eksi 1'dir. Şimdi buradaki 2'yi her iki tarafı da 2'ye bölerek şöyle sadeleştirelim. Sonuç ne olacaktır? A bölü 3 artı 2 artı A eksi 1, 26'nın 2'ye bölümü 13'e eşit olacaktır. Şimdi buradaki artı 2'yi karşıya, eksi 1'i karşıya atalım. 13'ün yanında artı 2 eksi 2 olarak, eksi 1 de artı 1 olarak geçer. Bu tarafta da A bölü 3 artı A kaldı. Paydalarını eşitleyelim ve toplayalım. Bunu 3 ile genişletiyoruz. 13'ten 2 çıktı 11, 1 daha 12 eşittir. Burada da A bölü 3 artı 3 A bölü 3 oldu.
12 eşittir A 3A daha 4A bölü 3. 12'nin paydası 1. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4A ile 1'in çarpımı 4A, 3 ile 12'nin çarpımı da 36 olur. Her iki tarafı da 4'e bölersek A eşittir 36'nın 4'e bölümü 9'dur. A yerine 9 yazarsak, şimdi bize CD uzunluğunu sordu. CD uzunluğu burası. A yerine 9 yazarsak 9 eksi 1'den 8 santimetre olur. CD uzunluğu eşittir 8 santimetredir. Dördüncü sorumuzda avukat Esma Hanım'ın aldığı dava için çalıştığı sürenin çeyreğinin 13 dakika fazlası 113 dakikadır. Buna göre Esma Hanım aldığı dava için kaç dakika çalışmıştır demiş. Aldığı dava çalışma süresi x dakika olsun. Şöyle getirelim biraz. İşte bunun çeyreğinin x'i 4'e bölersek çeyreğini bulmuş oluruz. 13 dakika fazlası artı 13 eşittir 113 dakikaymış. Buradaki artı 13'ü 113'ün yanına eksi 13 olarak alalım. Sol tarafta da x bölü 4 kaldı. X bölü 4 eşittir. 113'ten 13 çıktı. 100. 100'ün paydası 1'dir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda buradan x ile 1'in çarpımı x, 4 ile 100'ün çarpımı 400'e eşittir. 400 dakika çalışmıştır diyoruz. Bu konuyu da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde koordinat sisteminde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.